seksen beş milyon heyecanla izledi. İlk Türk astronot beraberindeki üç kişilik ekiple uzaya fırlatıldı. İlk Türk astronot unvanını alan Alper Gezeravcı'nın fırlatıldıktan sonraki ilk sözleri "İstikbal göklerdedir" oldu.
Yüce Atamızın sözüyle bu ana başlatmak istiyorum. İstikbal göklerdedir.
İlk sözü bu oldu. Alper Gezeravcı ve üç kişilik ekibi taşıyan roket uzaya fırlatıldı. Aks üç misyonunun üyesi olan Türk astronot Alper Gezeravcı'nın uzay yolculuğu başladı. Fırlatma işlemi A B D'nin Florida eyaletinde bulunan Kennedy Uzay Merkezi'ndeki fırlatma kompleksi otuz dokuz A'dan gerçekleştirildi. SpaceX firmasına ait Dragon kapsülünü Uluslararası Uzay İstasyonu'na taşıyacak olan Falcon dokuz roketi canlı yayınlanan geri sayımın ardından A B D yerel saatiyle on altı kırk dokuzda, Türkiye saatiyle çift sıfır kırk dokuzda planlandığı gibi fırlatıldı. Uzay yolculuğunun başlamasından yaklaşık bir buçuk saat sonra astronotlarla ilk iletişim sağlandı. İlk Türk astronot unvanını alan Alper Gezeravcı'nın ilk sözleri "İstikbal göklerdedir" oldu.
Türkiye'nin insanlı ilk uzay misyonu için ilk Türk'ün uzaya adım attığı şu anda Yüce Atamızın sözüyle bu ana başlatmak istiyorum. Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün dahiyane sözü istikbal göklerdedir.
İlk Türk astronot Gezeravcı uzaya çıktığı ilk dakikalarda kalemle yer çekimini test etti. Alper Gezeravcı'nın uzay yolculuğu için A B D'nin Florida eyaletinde bulunan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır heyecanını paylaştı.
Gençlerimiz de imza atacak. Muazzam bir toplumsal seferberlik var Türkiye'de. Muazzam bir dip dalga var. Bu o dip dalganın üzerinde yükselen projelerden sadece biri aslında. İnşallah buna benzer fırlatmaları milli roketlerimizle yaptığımız günler de gelecek. İnşallah Türkiye'nin sahip olduğu bir uzay limanını da yine millet olarak hep birlikte inşa edeceğiz. İnşallah birkaç sene içerisinde Ay'a erişen uzay aracını da yerli ve milli olarak geliştirmiş, üretmiş olacağız. Bunları dünya yapıyorsa biz de elbette yapabiliriz.
Bakan Kacır'ın fırlatma anındaki heyecanı da görülmeye değerdi. Bu tarihi yolculuk bir buçuk gün sürecek. İstasyonda kenetlenme cumartesi günü Türkiye saatiyle on üç on beşte gerçekleşecek. Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı on dört gün boyunca Uluslararası Uzay İstasyonu'nda on üç bilimsel deney yapacak. Bu deneyler mikro yerçekimi ve uzay ortamında insan genetiği, insan sağlığı, biyoloji gibi alanları kapsayacak.
Kennedy Uzay Merkezi'nden.